Nasılsın abi? Sağ ol. Ne yapıyorsun? Kafileyle neyle geldin?
Şimdi biraz şeyle, elektrikli araçla geliyor.
Ben de geldim o araçla. Demek bizim yanımıza bindiler.
Koruma çalışmaları tamamlanan ve Anadolu'da Türkler tarafından inşa edilen ilk kaya mescidi ile diğer mağara yerleşimleri programı arz ediyorum. Kur'an-ı Kerim tilaveti, protokol konuşmaları,
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Tabii bu mağaralar ilk öncelikle barınma amaçlı inşa edildi. Yani konut olarak yapıldılar. Ancak zamanla ihtiyaca binaen bazen mezar oldular, bazen bir şapel ve bazen de bir mescide dönüştürüldüler. İşte burası da kazısını yaparak gün yüzüne çıkardığımız, doğayla, insanla 1000 yıl sonra yeniden buluşturduğumuz bu alanda yine Ani'nin ilk çağlarına tarihi tanıklık eden önemli mekanlardan birisi oldu. Konut olarak inşa edildiğini düşündüğümüz burada 8 mekan mevcut. Ancak bunların birisi tam arkamda bulunan mekan ise muhtemelendir ki Bagratlılar döneminde, ki kentin en baskın Hristiyan dönemi sayılır. Bagratlılar döneminde hemen doğusuna eklenen bir apsis nişiyle şapele dönüştürülmüş ve 1064 yılındaki Selçuklu fethiyle birlikte de Güneyine eklenen, yani kıble duvarına eklenen bir mihrap nişiyle de mescide dönüştürülmüş. Dolayısıyla Anadolu'da Türklerin inşa ettiği ilk mescitle karşı karşıyayız.
Ani'nin içindeki bu mescidi görünce önceliği buraya verdik. İlklerin şehrine bir ilk daha yakışır diye düşündük. Türklerin Anadolu'daki ilk mescidini turizme kazandırmak, Türk tarihine kazandırmak için arkadaşlarımız 1,5 aydır yoğun bir emek sarf ediyorlar. Buna birebir şahidiz. Bu mermerlerin ortaya çıkması, bu mermerlerin yapılması, mağaranın temizliği, bakımı, gördüğünüz ağın ortaya çıkması büyük bir emeğin sonucunda. Emek veren tüm arkadaşlarıma, tüm çalışanlarımıza, tüm ekibe teşekkür ediyorum. İlklerin şehri Ani yüz binlerce ziyaretçi alıyor. Evet, burayı anlatıyoruz, anlatmaya devam edeceğiz. Ancak göreceksiniz burası ayrı bir rota olacak. Yani ilk kaya mescidi, Türklerin ilk kaya mescidinde ayrı bir rota olacağını ve yukarıdan geçen tüm turistlerin, misafirlerimizin burayı da görmek isteyeceğini, burada güzel bir meydan, fotoğraf çekilmesi ve bilgilendirme notlarını da hocamın en kısa zamanda yapacağını biliyoruz. İlklerin şehrinde Türklerin ilk kaya mescidinin açılışını yapmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Tekrar emek veren, gönül veren, anlayan, anlatan, emanete sahip çıkan tüm arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Ya Allah bismillah söyle. Ya Allah bismillah. Kes. Ver makası.
Bir kenarı bir niş ve şu önemli Sayın Valim, burada aslında sembolik bir kuble oluşturuyor. Yani muhtemelen
Evet hocam.
yuvayı bozmadık Sayın Valim.
Eyvallah.
Odalar Sayın Valim, bunlar kandil nişlerimiz. Zaten bakın izleri dahi duruyor. Yani aydınlanma amaçlı kandillerini koyarak.
Ha. Siz kapıdan giriyormuşsunuz ya.
Evet, burası da bir oda.
Yok. Cüneyt Bey. Özür dilerim.
Dur.
Kapat.